Merhaba, bu videoda görünürlük temalı derin ve şefkatli bir meditasyonla birlikteyiz. Hayatında görünür olmaktan çekindiğin, kendi ışığını bastırdığın ya da sahneye çıkmayı ertelediğin zamanlar oldu mu? Bu meditasyon tam da bu alanları sevgiyle dönüştürmek, içindeki doğal parıltıyı ortaya çıkarmak ve varlığını güvenle dünyaya sunmak için hazırlandı. Parlamak bir ego değil, ilhamdır ve sadece sen olduğun için sevilebileceğini hatırlamak için buradasın. Şimdi rehberli bir şekilde hem nefesle hem de bilinçaltı düzeyde çalışan olumlamalar ve his yüklemeleriyle seni görünürlük enerjisine uyumlayacağız. Eğer bu tarz meditasyonlar, enerji çalışmaları ve dönüşüm içerikleri ilgini çekiyorsa kanalıma abone olmayı ve videoya beğeni ve yorum yapmayı lütfen hatırla. Hazırsan şimdi birlikte içsel ışığına doğru yumuşacık bir yolculuğa çıkalım. Şimdi kendini rahat hissedeceğin sakin ve güvenli bir alana geç. Belki odandaki bir köşe, belki kendini çok ait hissettiğin o koltuk. Kendine ait bir alan yaratmana izin ver. Rahatça oturabilir ya da sırt üstü uzanabilirsin. Gözlerini kapat ve burnundan derin bir nefes al. Ve şimdi tut. Ve yavaşça ağzından ver. Bir kez daha. Bu kez sadece nefes değil, gün boyunca biriktirdiğin tüm düşünceler de serbest bırakılsın. Nefesin bedenine değsin. Bedenin şimdi yavaş yavaş gevşemeye başlıyor. Omuzlarını bırak, çeneni yumuşat, kaşlarının arasını serbest bırak. Ayak parmaklarından başının tepesine kadar bedeninde bir hafifleme. Sanki bir tüy gibi. Nefes geldikçe gevşiyorsun ve kalbinin ritmine biraz daha yakınlaşıyorsun.
Şimdi dikkatini kalbine yönlendir. Kalbinin merkezinde altın sarısı, yumuşacık bir ışık topu hayal et. Bu ışık senin özünden geliyor. Senin hakiki, saf, maskesiz halini temsil ediyor. Bu ışık büyümek istiyor, bu ışık görünmek istiyor. Her nefesle birlikte bu ışık büyüyor. Kalbinden yayılıyor. Karnına, sırtına, ellerine, yüzüne. Sonra bedeninden taşarak tüm enerji alanını sarıyor. Sen bu anda sadece parlayan bir varlıksın. Şimdi gözlerinin önünde bir sahne hayal et. Sade, sıcak, içinden gelen sesin seni çağırdığı bir alan. Hiç kimseden bir zorlanma olmadan. Ama bir tarafın içindeki saf olan bu sahneye yürümek istiyor. Şimdi adım adım ilerliyorsun. Her adımda daha cesaretle ve oradan içsel gücünle birlikte. Sen daha önce de görünürdün. Senin ışığın eskiden de parlıyordu ve şimdi onu yeniden açığa çıkarma zamanı. Şimdi sahnedesin. Ama bu sahne bir gösteri alanı değil. Bu senin varoluşunun ta kendisi. Kalbin açık, duruşun net, bedenin özgür. Kimseyi etkilemeye çalışmıyorsun. Sadece varsın ve bu yeterli. Şimdi içinden şu cümleleri tekrar et. Işığımı saklamadan da yaşamayı seçiyorum. Kendi enerjimle görünür olmak benim için güvenli. Sadece varlığım bile yeterli. Dünyaya sunacak çok şeyim var. Ben olduğum halimle sevgiyle karşılanmayı hak ediyorum. Varlığımın görünür olması benim için kolay, doğal ve huzurlu. Ben sadece parlamıyor, aynı zamanda ilham oluyorum.
Her cümlede ışığın biraz daha genişliyor. Sadece sahnede değil, sokakta, ilişkilerinde, işte, yaşamında daha çok görünür oluyorsun. Ve bu senin için çok doğal bir akış. Çünkü bu halinle yaşamda zaten akıyorsun. Şimdi his yüklemeleri alanına geçiyoruz. Kendi ışığında parlamanın nasıl bir his olduğunu bilmek ister misin? Görünür olmanın senin için güvenli ve doğal olduğunu bilmek ister misin? Kalabalıklar içinde huzurla kendi merkezinde kalmanın hissini tanımak, bilmek ister misin? Gerçek halinle kabul görmenin mümkün olduğunu bilmek ister misin? Paylaştıkça çoğalmanın sevincini hayatına almaya hazır mısın? Sadece evet demen yeterli. Var olan her şeyin yaratıcısının tanımıyla bu hisler şimdi senin alanına sevgiyle yükleniyor. Kolaylıkla ve şefkatle. Şimdi o sahneye bir kez daha bak. Orası artık korkunun değil, kabullenişin, açılımın ve ilhamın alanı. Sen orada sadece durarak bile dünyaya bir katkı sunuyorsun. Hazır olduğunda yavaşça sahneden geri adım at. Ama bu kez geri gitmeden, sadece görünürlüğünü içselleştirerek. Artık her yerde sahnedesin, artık her yerde varsın. Ve bu ışık seninle birlikte dolaşıyor. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Bedenini fark et. Ayaklarını, ellerini, omuzlarını. Belki biraz esne. İçinde taşıdığın bu ışık artık görünmekten korkmadan açık. Çünkü onun yolu açık. Sen artık parlamaya hazırsın. Ve bu parıltı sadece sana ait değil. Bu parıltı dünyaya ait. Ne zaman ihtiyacın olursa bu meditasyon burada ve seninle.